Güzel ülkemin güzel insanları, tekrar herkese merhabalar. Evet, ilk canlı YouTube'daki canlı yayınımı yaptım. Ancak bazı amatörce hatalarım oldu. Onları düzeltmeye çalışacağım. Kusuruma bakmayın bu sebepten dolayı. Ee, ilerleyen zamanda umarım bir ekiple çalışarak bu işler düzeltilecek. Evet, her zaman söylüyorum, lütfen öze önem verin, ana fikre önem verin. Bu sebepten dolayı lütfen kusuruma bakmayın. Evet, bir konuya, konuyu tekrar açıklığa kavuşturmak istiyorum. Birincisi, dediğim gibi İstanbul ve Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlarının, Sayın Mansur Yavaş'ın, Ekrem İmamoğlu'nun, Meral Akşener hanımefendinin isimleri anketlerde önlerde çıkmakta ve başarılı olacakları düşünülmekte. Ben de katılıyorum, kesinlikle katılıyorum. Ancak daha önceden de belirttiğim gibi Sayın Mansur Yavaş zaten e, başarılı bir belediye başkanı olarak anılmak istediğini, sembol bir cumhurbaşkanı olmak istemediğini belirtti. E, Sayın Ekrem İmamoğlu hakeza e, aynı düşünceleri paylaşıyor. E, bu biraz tahmin ediyorum Sayın Kılıçdaroğlu'nun ön plana çıkmasından dolayı kaynaklandı. E, kendisini biraz ön plana koymasından dolayı aslında bu biraz gördüğüm kadarıyla Millet İttifakı'nın içerisinde biraz da e, huzursuzluğa sebep oldu. Yani Meral Akşener hanımefendi ön alarak geri çekildiğini, amacının başkan, başbakan olmak olduğunu belirtti. Saygı duyuyorum. Ee, İstanbul ve Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nın gösterilmeme e, fikrine katılışımın e, açıklamak istiyorum. Tekrar açıklamak istiyorum. Özellikle vurgulamak istiyorum. Kendilerini beğenmediğimden dolayı. Ancak e, mevcut durumda kendileri belediye başkanlıklarından istifa etmeleri gerekiyor. Ve e, belirtildiği üzere meclis, e, Büyükşehir Belediye Meclis üyeliklerinde e, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin üyelerinin çoğunluğu söz konusu ve kendileri istifa etme durumlarında e, kesinlikle belediye başkanlığının e, kaybedileceği belirtiliyor. Dolayısıyla İstanbul özelinde ne kadar kazanılması için ne kadar uğraşıldığını hepimiz biliyoruz. Kazanılmış olmasına rağmen on beş gün boyunca gösterdiğiniz teveccühten dolayı teşekkür ederiz diye pankartlar açıldı Adalet ve Kalkınma Partisi Belediye Başkanı adayı tarafından.
Bu sebepten dolayı ne kadar önemli olduğunu tekrar vurgulamak istiyorum. Yoksa yani kendilerini buraya layık görmediğimden, düşündüğümden dolayı değil. Bu bu şekilde bilinsin. Ama burada tekrar vurgulamak istiyorum. Herkesin de belirttiği gibi adayın, olacak adayın bir gruba yakın olmaması gerekiyor. Özellikle yakınlığını belirtmemesi gerekiyor. Düşünsel anlamda yakınlığını belirtmemesi gerekiyor. Bu sebepten de kapsayıcı olması gerekiyor. Bütün Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarına hitap ediyor olması lazım. Ana fikir konusunda, ülke ve millet menfaatleri konusunda ana, ana fikri çerçevesinde hareket ediyor ve düşünüyor olması lazım. Bu sebepten dolayı bu düşünceye hakimim. Ancak <clears throat> tanıtım gezilerim esnasında ve fırsat bulduğumda konuştuğumda yani ana konu ülkemizde e, e, maalesef ama maalesef insanların yoksullaşması. Bugün yoksulluk sınırının dört kişilik bir ailenin açlık sınırının üç bin yüz lira olduğu belirtildi yetkili kurumlar tarafından ve şu anda asgari ücret iki bin sekiz yüz elli lira. Bunu anlamak mümkün değil. Siyasiler, politikacılar nasıl yataklarında rahat uyuyorlar? Bunu anlamak mümkün değil. Bunu e, vatandaşına nasıl reva görüyor? Bunu anlamak mümkün değil. Yani kendilerine çıkardıkları yasalar gibi acilen toplantı yapıp, acilen bir yolunu bulup, kesinlikle en azından asgari ücreti açlık sınırı olarak belirtilen üç bin yüz liranın üzerine acilen çıkarmaları lazım. Yani benim belirttiğim gibi sakın ola ki popülist söylemler olarak düşünmeyin. Asgari ücreti sekiz on iki bin lira olarak belirtiyorum. Çünkü bu gelişmiş ülke standartı. Bugün Almanya'da eğer yaşıyor olsaydınız bu söylediğime sahip olacaktınız. Bu, bu Türkiye'de de gerçekleştirilebilir. Bu insanlar herkes konuştuğumda yani parasının yeterli olmadığından, işsizlikten söz ediyorlar. Ve, ve her yerin mültecilerle, bu sığınmacılarla dolu olduğunu ve biraz huzurlarının kaçtığından söz ediyorlar. Bunların acilen düzeltilmesi lazım. Bunu bu e, konular başka konuların e, tarafın, başka konular tarafından örtülemez. Acilen insanların mutluluğu sağlanması lazım. Hele hele para konusu, bir insanın cebinde para olmadan e, boğazından girecek bir lokma ekmeği alamadığını e, düşünmek insana huzursuzluk veriyor. İnsanı mutsuz ediyor. Lütfen siz de mutsuz olun, siz de huzursuz olun ve bunu düzeltmek için lütfen elinizden geleni yapın. Lütfen. Bu acı bir durum. Türk insanına bu yaşatılmamalı. Ya, Türk insanı her zaman söylüyorum, Türk milleti her şeyin en iyisine layık. Biz bunları da başarabiliriz ayrıca. Ee, bir an önce ve formül de çok basit. Ee, diyorum ya, yani başka başka yerlerde başka başka sebeplerde aranmamalı. Kesinlikle formül, birincisi tasarruf, tutum, ikincisi e, üretime yönlendirme her kuruşu ve hep birlikte adil bir şekilde E, gelirin e, vergilendirme sisteminin ayarlanması, düzenlenmesi ve sağlanması ile alakalı. Ve e, eğitime, adalete, hukuka önem vereceğiz. Eğitimimizi, çocuklarımızın eğitimini geliştireceğiz. Anca böyle katma değeri yüksek ürünler elde edebiliriz. Tek çıkar yolumuz bu. Evet, gerisi biraz e, reklamlar, biraz süsleme sanatı politikacıların yaptığı. Çok basit. Yani çok derinlerde, e, çok gelişmiş figürlerde e, aramamak lazım çözüm yolunu. Çok basit bir şekilde e, halledeceğiz. Aile ekonomisi gibi bir aile kendi gelir gider durumunu nasıl ayarlıyorsa bunu yapmamız lazım. Müsriflikten uzaklaşmamız lazım. Tasarrufa yönlenmemiz lazım. Tekrar çok teşekkürler. Tekrar tekrar birlikte olacağız. Bir an önce, bir an önce asgari ücretin düzeltilmesi, işsizliğin giderilmesi için önlemler alınması, seçim, meçim, sistem falan bunların hepsi hikaye. Asıl olan insanın mutluluğudur. O insanlar evlerine giderken mutsuz olmamalılar. Çocukları bir şey istediğinde alamadıklarını mutsuz olmamalılar. üç, iki bin sekiz yüz lira, üç bin lira komik rakamlar bir an önce düzeltilmeli. Bir an önce. Lütfen rica ediyorum, özellikle rica ediyorum Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak boş verin siyaseti, boş verin e, sistem, e, bilmem ne tartışmalarını. Bu üzücü. İnsanların böyle konuşmalarını duymak üzücü. Her şeyin almış başını gitmiş, fiyatlar inanılmaz artmış durumda. Ama gelirler maalesef diplerde ve insanlar mutsuz. Lütfen milli irade diyorsanız, millet diyorsanız milletin mutluluğu için çaba sarf edin ve bir an önce bu konuları düzeltmenizi rica ediyorum. Arzuluyorum, diliyorum. Biz bunu gerçekleştireceğiz. Sağlıcakla kalın tekrar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.